Sizlere çocuklarını alıp bu 23 Nisan sabahında törene gelen velilerimize çok teşekkür ediyorum. Biz Figen Eğitim Kurumları olarak kurulduğumuz günden bugüne ne ulusal değerlerimize ne de manevi değerlerimize halel getirtmedik. Bizim için milli ve manevi değerlerimiz her şeyin üstündedir. Bu anlayışla yetiştik. Bu anlayışta bir ailede yetiştim. Benimle aynı anlayışta eğitim kadrosuna sahibim. Sayın velilerimiz, bura bayram dil, din, ırk, mezhep olarak ayrıştırılmadığı, tüm dünya çocuklarının kucaklaştığı bir bayramdır. Bu okul insanların şuncu buncu veya şu ırktan, şu dinden, şu soydan diye ayrıştırılmadığı bir okuldur. Burada maneviyatı sadece kurumlar vermiyor. Ailelerimize çok iş düşüyor. Bizim minnetle şükranla anacağımız şehitlerimiz, gazilerimiz ve Atatürk'ümüz var. Ben 55 yaşındayım. Bugün ilk defa babamsız bir bayram kutluyorum. İnanın içim cayır cayır yanıyor. Bana milli duyguları benimseten, bana her şeyi öğreten babam hastanede ağır hasta yatıyor. Ama her şeyin yeri ayrı. Şu anda geldim, konuşmamı yapıyorum. Öğrencilerimi ve velilerimi yalnız bırakmıyorum. Arkadaşlar 23 Nisan törenini hocam biraz basit mi geçirsek, Ali hocam hasta dediklerinde Allah korusun bizden cenaze de çıksa burada tören yapılacak dedim.